O zaman şov başlasın.
Biri Boncuk, diğeri Kehribar. Yeni tanışmıyorlar, çok eski dostlar. Ormanın eğlenceli keçileri, öğrenci evindeler, önü bahçeli. Boncuk ister yıldızları keşfetmek, Kehribar ise aylaklık etmek.
Kehribar!
Kehribar, Boncuk, Kehribar ile Boncuk, Kehribar, Boncuk.
İşte bu güzel bir hayal dostum.
Kehribar, Boncuk, Kehribar ile Boncuk, Kehribar, Boncuk, Kehribar ile Boncuk.
Lıkır Lıkır Meyveler.
Profesör Vakırbak efendim, beni duyuyor musunuz?
Girebilirsin Bayan Narahat.
Ee, giremiyorum efendim.
Girebilirsin diyorum Bayan Narahat. Kapıyı aç ve gir işte. Ne kadar zor olabilir ki?
Ee, e, giremiyorum efendim. Kapıyı açarsanız gireceğim umarım.
Oo, hoş geldiniz Bayan Narahat. İçeri buyurmaz mıydınız? Ne ikram edeyim size? Ha? Bu, bu, yoksa, yoksa...
Buna beyin derler dergisi efendim, evet.
Ha?
Nasıl efendim, yakışıklı çıkmış mısınız? E, her müdür böyle prestijli bir dergide kapak olamaz tabii ki. Ne gurur verici bir gün.
Burada ben yer almalıydım Bayan Narahat. Ben!
Ama nasıl olur?
Geçen hafta tahtayı silmeseydin dergide yer alabilirdim belki. Ne dersin? Fil hafıza çözülemeyen problemin sonucuna çok yaklaşmış olmalı. Kurbağa gözlerim bunu da mı görecekti? Bana hemen güzel bir haber verin Bayan Narahat, hemen.
Kehribar ve Boncuk çok iyi gidiyorlar efendim. Bugün yeni stajlarına başlayacaklar. Böyle giderse tüm stajlarını tamamlayacak gibi duruyorlar.
Çok güzel. Hiçbir şey onların stajını tamamlamasına engel olmamalı. Anladın mı Bayan Narahat?
Ah, siz hiç merak etmeyin efendim.
<laughs> Gelip benimle drone uçurmaya ne dersin Kehribar'cığım?
Ay ay ay, stajlar tamamlandı. Ha, efendim, derhal uzaya gitmeyi öneriyorum.
Ha? <laughs>
Daha dikkatli olmalısın.
Yo yo yo, stajları tamamladık efendim.
Ben kaçar.
Kehribar'cığım, harika bir haberim var sana.
Hayatıma kastın mı var senin? Drone böyle mi uçurulur?
Boş ver şimdi drone'u Kehribar. Bayan Narenciye'ye staja gidiyoruz. Çeşit çeşit meyveler arasına.
Hı?
Yaşasın!
Gerçekten harika bir haber. Hava bu kadar güzelken sevindiğin şeye bak.
Na, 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 na.
Hoş geldiniz sevgili stajyerlerim. Okuldan böyle bir haber alınca hemen kabul ettim. Erken saatte kalkıp sizi beklemeye başladım. Burada bir manavın nasıl işletildiğini, meyvelerin yararlarını öğrenecek. Hem tezgahta hem de depoda işlerin nasıl ilerlediğine şahit olacaksınız.
Şimdiden bir heyecan bastı beni Kehribar. Mis gibi de kokuyor burası. Oo.
Bana da afakanlar bastı Boncuk. Etrafa baksana rengarenk. Hiçbir şeye odaklanamıyorum. Burası bana iyi hissettirmedi.
<laughs> Bunu duymamış gibi yapacağım çünkü buranın tasarımı için çok uğraştım.
Nereden başlayalım Bayan Narenciye? Ben portakal limon diye bağırabilirim isterseniz. Portakal!
Dur evladım, neden bağırıyorsun kuyruğu çekilmiş keçi gibi?
Limon!
<laughs> E kural müşterileri rahatsız etmemek, onların bu muhteşem tezgaha gelmelerini beklemek.
Tezgaha bakan düşer bayılır, benden söylemesi. Burayı diyorum.
Evet, buraya.
Bilgisayar oyunları dükkanına mı dönüştürsek acaba?
Narenciye Hanım'ı kaybediyoruz a dostlar. Hangi meyve iyi gelir acaba bu duruma?
Ay, ay, oh, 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 ay, ay, ay şakacı seni. <laughs> Şimdi beni can kulağıyla dinleyin. Bir manavda önemli olan ilk şey temizliktir.
Öyle mi?
Bunları alın bakalım.
Ah. Ha. Ha. E.
Ver şunu. Çileği ne kadar sevdiğimi biliyorsun.
Hayır, hayır, hayır. O, o benim.
Ver.
Hayır, bırak.
Hayır ver dedim.
Hayır.
Ver şunu. Ver.
<laughs> Meyveler belli bir sıraya göre dizilir ve asla ama asla çürükler müşteriye verilmez. Ya da tazelerin arasına sıkıştırılmaz. Anladınız mı?
Aha.
Dükkanım iki bölümden oluşur. Burası ve içerisi meyvelerin ve sebzelerin sergilendiği yerdir. Mevsimine göre tezgahıma en yararlı meyveleri koyarım. Erik mesela kalbe iyi gelir. Şeftali ise tam bir vücut koruyucusudur. Arka tarafta depo alanıdır.
Aa.
Depo rahat mıdır acaba Narenciye Hanım?
Ha? Neden ki?
Hiç sordum öylesine. Rahat yerler hep ilgimi çekmiştir de.
Şimdi sevgili stajyerlerim, ben halden yeni meyveler almaya gidiyorum. Ben gelinceye kadar boş alanlara muz, ananas ve bol bol çilek koyun. Etrafı da iyice temizlemeyi ihmal etmeyin, tamam mı?
Tabii ki Bayan Narenciye. Zevkle.
Hadi çalışmaya başlayalım.
Kesinlikle.
Senin de burada çalışmaya can attığına çok seviniyorum dostum. Birlikte burayı kalkındıracağız.
Burası, burası o kadar büyüleyici ki.
Değil mi ama?
Plan şu keçi dostum. Sen buradaki kasaları dışarı taşıyıp onları dışarıdaki tezgaha yerleştirirken ben de kirli, bakıma muhtaç ve gerçekten çok ama çok emek verilmesi gereken depoyu temizleyeceğim.
Depo gerçekten o halde miymiş? Yoksa yine tembellik peşinde misin Kehribar'cığım?
Bunu duymamış kabul ediyorum. Tembellik ve ben.
Hı.
Ben ve tembellik. Yan yana hoş durmuyorlar keçi dostum.
Hmm. Kesinlikle.
<laughs>
Ne alalım biraderim?
on kilo muzla güne başlamak hiç fena olmaz dinginim. Spor için gereken enerji o da ne? Sen!
Ben?
Evet sen. Sen buradaysan Kehribar da burada olmalı. Nerede o? İçeride mi?
Bir bakayım orada mıymış gergin dostum?
Ha?
<laughs> Eyvah! Ne yapacağız şimdi? Hmm. E, baktım e, yokmuş.
Boş ver biraderim kehribarı şimdi. Biz meyvelere bakalım. Hadi açlık bitirdi beni.
Bana yutturamazsın.
Aa,
Spor kariyerimi bitiren Kehribar'a söyleyecek iki çift sözüm var. Kurabiye dükkanında elimden kaçtınız. Ama bugün olmayacak. Onun bana yaptığını dün gibi hatırlıyorum. Şampiyon olmama son bir adım kalmıştı. Ah, bana mısın demeden halteri kaldırdım ama o da ne? O kehribar denen keçi geçmiş elindeki limonu göstere göstere yiyor. Limon! Birden ellerim titredi, dizlerim boşaldı ve halteri düşürdüm. Tüm salon bana kahkahalarla güldü. Ah, en çok da o kehribar. Ah, spor kariyerimi bitiren kehribarın peşini asla bırakmayacağım.
sahi sen neden ağlamıştın o gün?
Ağlamadım. Limona karşı bir hassasiyetim var o kadar. Çekil bakalım şimdi oradan.
Ay. Hı. Aa, çünkü e, orada bir şey orada.
Neden tehlikeli burası? Hı? Ha?
Manavda tehlikeli ne olabilir ki biraderim? Vahşi kiviler mi?
E,
<laughs>
ay. Orada, orada kasa kasa limon var gergin.
Limon mu?
Tabii ya, limon. Yüzlerce limon. Hem de sulu sulu.
Kasa kasa limon ha?
Muzumuzu mu alsak artık biraderim? Karnım zil çalıyor da.
Haklısın biraderim. Alalım. Oraya girmeye korktuğumuzdan falan değil yani. Yanlış anlaşılmasın canım.
Ha, ha, kesinlikle. Şüphesiz.
Kehribar'ı görecek olursan ona gergin seninle karşılaşmayı merakla bekliyormuş dersin.
E, tabii ki efendim. E, yine bekleriz efendim. Güle güle efendim. Kehribar!
Kasalardan yatak yapma fikri şu ana kadarki en iyi fikrim olabilir Boncuk. Yumuşacık meyveler üzerinde uyumanın nasıl rahat olduğunu sana anlatamam. En kısa zamanda sen de denemelisin.
Kehribar, tüm meyveleri ezmişsin. Etrafa bak. Hani tembellik ve kehribar ismi yan yana bile hoş durmuyordu. Bittik biz Kehribar'cığım, bittik.
Ee, galiba bittik, evet. Bu meyveler satılamayacak hale gelmiş.
Bunların parasını çıkarmak için aylarca burada çalışmamız gerekebilir.
Ee, düşünelim sevgili dostum, düşünelim.
Hı, düşünsek ne olur Kehribar?
Belki de...
Bu sefer gerçekten bittik. Bayan Narenciye'nin deposundaki tüm meyveleri ezip suyunu çıkarmışsın.
Ha? Tüm meyvelerin suyu çıkmış. Tüm meyvelerin suyu çıkmış. Ha, sen keçilerin en dahisisin.
Hı?
Sen keçilerin mücevherisin.
Vah benim dostum. Olanları kaldıramadı ve delirdi sonunda. Mücevher değilim ben, keçiyim keçi. İsmim Boncuk, hatırladın mı dostum? Vah benim arkadaşım vah.
Hayır, delirmedim. Saçmalama Boncuk. Aksine kurtuluşumuzu buldum.
Neymiş? Ben de öğrenebilir miyim?
Meyveleri ezmiş olabilirim ama bu bize yepyeni bir fikrin kapısını açtı keçi kardeşim.
Ha?
Şuraya bak, ne görüyorsun?
Ha? Ne, e, ne, ne görüyorum?
Boş şişeler ve meyve sıkacağı.
Ha? E, ne olmuş? Kehribar.
Meyvelerin suyu dostum. Meyvelerin suyu da en az meyveler kadar değerlidir. <laughs> Ben konuşayım keçi dostum.
Hı? Hı? Burada ne oldu böyle?
E, şimdi bir...
Bayan Narenciye, isteyerek meyvelerinizi ezmedik.
Ee?
Gerçekten her şey Kehribar'ın deponuzdaki kasalardan yatak yapma fikriyle başladı. Bir meyve yatağı.
Ne? Meyve yatağı mı?
Dursana Boncuk, ben anlatacağım. Öyle şak diye söylenir mi?
Sonra tüm meyveler ezilince...
Tüm meyveler ezildi mi?
Ama biz ne yaptık?
Ezilen meyvelerin sularını şişelere doldurduk. Bakın. Sanırım yine kovulduk keçi dostum.
Öyle mi Bayan Narenciye?
Her şeyin bitmesi ne üzücü değil mi? Profesör bundan hiç memnun kalmayacak Kehribar.
Oysa meyve suyu fikri bence çok mantıklıydı. Keşke Bayan Narenciye bizi biraz daha dinleyebilseydi.
Hmm. Evet Kehribar'cığım. Özellikle erik çilek kombinasyonunu tatmadan bizi kovması üzdü beni.
Hı hı.
Ay, postacı az önce buradaydı. Kara haber tez ulaştı desene.
Normal bir postacı gibi gelmeyi hiç düşündün mü dostum?
O zaman ismim az önce buradaydı olmazdı.
Bu habere sevinilmez de ne yapılır Kehribar'cığım? Meyve sularımız satış rekorları kırıyormuş. Dükkanın önündeki kuyruk almış başını gitmiş. Öyle ki Bayan Narenciye dükkanın ismini Lıkır Lıkır Meyveler olarak değiştirmiş.
İşte haber diye buna denir. Sonunda nasıl bir iş yaptığımızı anladılar.
Ha, stajı verdik hem de en iyi şekilde tamamlandı yazıyor.
Stajı verdik.